Kar yolla, kar yolla, kar yolla, kar bulamazsan yar yolla.
Hiperaktif oyunlar falan. Hiperaktif. Zaten amına koyarım.
Dalga mı geçiyorsun amına koyayım?
Biz de telefon kaybettik oğlum, takma bu kadar ya.
Oğlum içinde numaralarım vardı ya.
Ha bizimkinde kuru yemiş mi vardı pezevenk?
Abi telefonu versene ya.
İşim var lan.
Baba!
Lan ne oluyor? Lan baba! Canım kardeşim ha.
Ananı sikeyim baba.
Hadi fotoğraf çekin lan.
Sen bizi çek.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha.
Nereye bırak abi yeğenim?
Abi sen şuna bırak. Ben başka bir şeye.
Hacı dikkat et, yerler kaygan.
Ya rahat olsana sen ya. Ben de.
Geri zekalı ya.
Ulan o da tuz bu da tuz Allah.
Aşkım hiç ayrılmayalım. Aşkım, aşkım çok tatlı. Hadi bebeğim.
Az kal bebeğim.
Aha Beşiktaş'ın maçı başlıyor Liverpool'la hem de.
UEFA mı?
Yok Bankasya amına koyayım.
Malatya'da oynanıyor maç.
Çok beğendim. Onu almak istiyoruz onu. Amına kodumun oğlu yürüsene be oğlum, ne duruyorsun?
Size bir hareket yapacağım. Düşeş artık yani lan. Düşeş. Hile var. Düşeş. Onunla olmaz. Bu da olmazsa emesini ama.
Berat Bey lisede de bu kadar cool muydunuz?
20. sayfada meme var lan.
Sonra konuşalım.
Muzaffer o İngilizce kursuna gidilecek.
Ben İngilizce öğrenmek istemiyorum.
Zafer!
Hello, what's up nigga? You claim family good. Everybody.
Bitti. Ben gidiyorum.
Gitme. Orası çıkmaz sokak buradan. Şaka lan şaka bokunu.
WhatsApp'ta o kadar yazıyorum beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun beni takmıyorsun ya.
Oha kız saati kıskandı.
Ben yaptım tabii oğlum. Şaka.
Bir dakika, arka planda niye bizim resmimiz yok ya?
Bizim ilişkimiz arka plana atılacak bir ilişki mi? Yazıklar olsun.
Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz.
Ya tutarsa?
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Nazar nazar. Nazar nazar. Nazar nazar. Nazardan gitti adam. Nazar.
Denizciğim en sevdiğin hayvan hangisi?
Sen.
Kanka saçlarım nasıl? Sikim gibi. Ha, o kadar kısa yani.
Son paramız. Bana ne?
Hile yapıyorsun.
Vurma ölürüm. Aa bye.
Çok yalnızım ya. Hadi karı düşürelim. Tamam.
14 Şubat'ta her zamanki gibi yalnızdım. Ta ki
Allah ne olur sevgili. Aa sevgili. Sevgilim. Aşkım beni bırak sen git.
Sen ölürsün ölürüm.
Patlıyor.
Gidiyorum bütün aşklar.
Help me Spiderman.
Kadını bırak. Yardım etme. Seni kullanıyorlar. Anne kuzusu.
Ha, değilim bir kere.
Kızım gitme.
Gideceğim. Tarık ne yapıyorsun?
Anne. Miras benim olmalı.
Faruk oğlum. Hayır.
Geberin.
Dur yapma.
Düşüyorum galiba.
Hayır. Pizzanız 5 dakika orada efendim.
Ön tekerler bu tepsemeyecek. Şu planı.
Ben bu kızı nasıl etkileyeceğim ya?
Kızlar laf sokan erkeklerden çok hoşlanırlar.
Merhaba, senin annen doğurmamış, sıçmış.
Winter is coming.
İstanbul kartı olan var mı? Bende 6 tane var, vereyim birini. İstanbul bir tane, 6 tane ne yapıyorsun? Artistlik yapmayın.
Cüneyt abi tıraş olayım.
Yabancı değilsin, sonra gel.
Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi.
Ulan götten bacak, sen bana demedin mi üniversiteye bir gir her türlü bitiyor diye. Ulan 5 senedir okuyorum, ne bitmesi, yarılayamadık da.
Doktor, babamın durumu nasıl?
Ah, babandan keşkül yaptık, yersin. Pudingçiyim ben ya. Tıp doktoru olamadım. Ne yapayım?
Üşüyorum.
O da bir şey mi abi, biz askerlikte ne üşüdük ya.
Çok acıktım lan.
Biz askerde ne aç kaldık be. Ben yine askerdeyken.
Ah lan.
Sabah sabah ne günaydın amına.
Bu da karne hediyen. Al bakayım anahtarı.
Baba evin anahtarı bu ya.
Tabii evin anahtarı. Pezevenk çalıştı mı sene boyu? Siktir git.
Oğlum bak başın falan sıkışır. Paraya ihtiyacın olur. Yemin ederim bak hiç çekinme, ara anneni babanı ya. Ara
Ben de bir şey diyeceğim sana.
Bir delikanlıyı nasıl bıraktın ulan?
Böyle bir yakışıklıyı
Ben de bir bakış istedik.
Görüşürüz.
Engelli be abla.
Bak şimdi. Sen ne gülüyorsun lan?
Excuse me, we need to take off the bus. Okay, wait a minute. Kaptan otobüsü durdur, inecek var. Stop the fucking bus.
Alo.
Berat ne yapıyorsun?
Tanıyamadım.
Çıkaramadım ya.
Çıkaramadım ya.
Demek ki iyi sokmuşum.
Vay Mustafa. Sen Mustafa değil miydin? Yeni mi taşındın sen burada?
Camın önündeki fidana çit yapmış psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar. Sorunlu.
Normalde. Haklısın anne, daha çok çalışacağım.
Trakya'da.
Abana söylenip durma, çalıştım diyorum, kafam basmıyor, kafam ne yapayım?
Garson bey bakar mısınız? Yemeğimden kıl çıktı ya.
Kimin saçı o?
Neyse siktir et, bakma.
Sevgi neydi? İyilikti. Sevgi emekti.
Yine bir şey almadın değil mi?
Yok. Tamam.
İki çayı var abi.
Son pişmanlık ne yarar?
Dün Elif'leymişsin.
Saçmalama aşkım ya.
Hani maça gitmişsiniz.
Saçmalama aşkım ya.
Seviyorsun değil mi?
Saçmalama aşkım ya.
Alo, Serkan Bey'i bağlar mısınız?
Neden? Isırıyor mu? <laughs> Tamam bağlayayım şimdi.
Aşkım özel günde başlayacağım ha. Çok gerginsin. Merhaba. Gülsene kızım.
Bismillah. Bu nasıl sevgili?
Baba ben köpek istiyorum ya.
Olur evladım, gidip alalım.
Ben köpek istiyorum baba.
Sen varsın ya la it oğlu. Kendimize doğru bakıyoruz.
Kız bana diyor ki sana güvenmiyorum. Ulan ben günde 8 saat LoL oynuyorum. Miss Fortune'la mı aldatacağım seni? Kimi kıskanıyor? Nidalee'yi mi kıskanıyor?
Street man fuck. Hele bak hele baba, amına kodumun oğlu seni.
Of ya, abimleri Almanya'dan geri gönderiyorlarmış.
Niye ki?
Çünkü oturma izinleri yokmuş.
Ayakta dursunlar.
Bıktım artık, yeter ya. Babacım rüzgar çarptı.
Kerem çabuk eve gel.
Aslında olan.
Anne ben çıkıyorum.
Annemin gördüğü. Anne ben çıkıyorum.
Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor.
Hey dostum, telefonu kapalı. Hemen polisi arayalım.
Oğlum bunun telefonu kapalı. Dur lan bir de ben arayayım. Senin amına.
Bak bir şey canın sıkıldığında manevi manevi yanındayım.
Maddi manevi olmasın? Para yok. Anladım. Olsun.
Lan lan.
Lan Google'a Google yazıyorsun. Siktir git lan, Yandex kullan. Bir daha sakın Google kullan görmeyeceğim. Sakın.
Peygamberin kabriyle kızınızı oğlumuza <laughs> istemiyoruz. Bu ne çirkinliktir ya. Şu köpeklerin DNA'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya? Sefa. Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kadar.
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer.
Yatsın yanıma, sarılmasın, dönsün uyusun.
B1 ne tarafta?
Burası. Bahşiş.
Teşekkürler canım.
Filmin sonunda adam ölüyor.
Bu çocuk kaç saattir tuvalette ne yapıyor?
Poyraz. Çocuk kanalizasyona düşmüş, kimsenin haberi
Uf kahretsin, şarjım bitti ya.
Ya masadan ikram efendim.
Sana nasıl zengin olduğumu anlatayım mı?
Olamadın değil mi?
Olamadım. Hesabı da sen ödeyeceksin.
Kanka biz kaçıyoruz.
Nereye oğlum? Bugün okullar tatil.
Motorun nerede moruk?
Sevgililer gününde ben.
Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim, kimin için burada mı?
Kahverengi bir renkse o zaman kahve ne renk?
Abi kafam yanıyor. Oğlum burada senin kafanın yanıp yanmaması önemli değil. Benim elimin üşüyüp üşümemesi önemli.
Maltepe'de haber verir misin?
Tamam. Gözümü yoldan ayırmamalıyım. Allah'ım bu sorumluluk çok ağır.
5 dakikaya hazırım.
Alo.
Geldim aşkım.
Sana sürprizim var.
Kızlarla tanıştım. Kızlar mı?
Canım falan tutması için bunu yıkaman lazım.
Yerleri de silmen lazım. Çamaşırları da, tuvaleti de, çarşafları da.
Futboldan hoşlanır mısın?
Bayılırım.
O zaman bir adım öndesin.
O zaman da offside olur.
Hocam sınava girince yemin ediyorum kendimi Messi gibi hissediyorum. Bütün sınıfı serbest bırakıyorsunuz, bir tek beni izliyorsunuz. Benim kağıdıma bak. Bu ne be, 24 saat meşgul telefonum. Ne konuşuyorsun manitanla o kadar? İyi, 2 gün önce baban öldü, onu söyleyeyim dedim. Söyleyecektim, ulaşamadım ki.
Oo Ali ne haber?
İyiyim, sen ne yaptın?
Artık bülbül ötmüyor.
Dakikan var mı kardeşim ya? 1 liran var mı kardeşim ya? Sigaran var mı kardeşim? Kız var mı kardeşim?
Ya senin...
Pardon, telefonumu kaybettim. Beni bir arar mısınız?
Tabii alayım numarayı.
0530. Kaydederim canım.
Arkadaşlar havucun gözlere iyi geldiğini biliyor muydunuz?
Anda göremiyorum.
Ben Aslan burcuyum. Liderim, çalışkanım.
Ben de Başak Burcu. Eğlenceliyim, romantiyim.
Sen ne burcusun? Ben yavşan tekiyim ben ha, ikizlerim.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Siz beni bırakınca bu dersten madalya mı verecekler acaba size? Bir onu söyleyin yetecek.
Excuse me. Şşt, hey, baksana alo. Garson!
Alo Buğra, neredesin oğlum? Kayboldum lan.
Tamam abi sakin ol, neredesin?
Bilsem sana mı sorarım gerizekalı, ne öyleyse.
Baba senin soyadın ne? Güven.
Benim.
Yeter yeter! Komik.